Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Ice Cream altı Friends sonunda çıktı. Bugün arkadaşlar ön inceleme yapacağız. Şöyle arkadaşlar bir hayalet moduna bir bakacağız. Evet. bin dokuz yüz seksen üç. Buraları bir izleyelim yani. Tabi bunlar konuşuyorlar arkadaşlar işte. Kurtarmamız gerekiyor diyor. En son bunları bu çocuğu mu kurtardık biz? Evet, bu çocuğu kurtardık. Charlie diyor bak. Bunu kurtaracağız. Bugün kurtarmayacağız. Bugün bir inceleme. Bu mut-, arkadaşlar mutfakta geçiyor. Bu şey zaten ee, Ice Cream altı Friends Kitchen diyor. Yani mutfakta geçiyor. Yeni bir karakterimiz var. Adı da Mati. Mati mi? Mati mi? Bir aşçı ve sürekli dondurmanın tadına bakıyor. Pembe sıvının. Evet. Şöyle. Bakın zaten bizi görmediği için saldırmıyor ama görünce böyle arkadaşlar şey yapıyor. Mesela bakın şuraya bir pasta koysak. Bu arkadaşlar bir aşçı. Yani <laughs> komik yapmışlar. Bakın aşçı ro- robotlar. Hello. <laughs> Süt tank. Ha, evet, sütler. Arkadaşlar burayı hatırlıyor musunuz? Ee, beş lira vardı, dört lira vardı. Hani girilmeyen bir yer vardı. Pembe bir yer. İşte onun üstü burası. Bak. Olmazsa bir daha göstereyim. Ben aşağı ineriz. Orada gidebiliyor. Ee, buraya bakın, o dolapları buraya da koymuşlar. Yüz tanıma. Burası saklanma yerleri şuralar. Şöyle bakacağız sadece. Bugün bir önce inceleme. Belki bir robot robotun yanına gideriz. Ro robotçuk.
O yüz tane mal buraya açıyor herhalde. Buraya nereye mi giriyor? Ya da bunu. Dur bakalım. Neyse. Bu oyun e, yedisi çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani bu oyun burada bitmez. Zaten bitmemiştir muhtemelen ama. Dairesel kilit lazımmış buraya. Rod'un kafasına benzer bir kilit bulmamız lazım. beş. Heh, geri geldik buraya. Ben Rodçuk. <laughs> Mini Rodçuk. Zaten kepçe kendisi kadar onu taşıyor. Baksanıza. Komik taşıyor. Evet. Ha, burada da mutfak büyük herhalde. Evet, burası da soğuk hava deposu. Depo yani. Ha. Bakın o buzdolabını buraya koymuşlar bu sefer. Evet, burası bir soğuk hava deposu olması lazım. Yani öyledir. Biz burada kaldık. Peki burada bir yer var. Yok. Ee, bunda oyunda hikaye var mı bilmiyorum. Acaba var mıdır ki? Aa, onlardan bir tanesi bu arada onlar. Oraya koyma şey. Demek ki dairesel kilit. İçeridedir. Bak ya çıksana şuradan. Rod çık çık şuradan. Rod'un gazabına uğradık. Ee, bir karşıya geçelim arkadaşlar. Burası neymiş? Burası buraya bakalım. Ha, maske var burada bir tane. Ee, neyse. Şurayı kapatalım bir dakika. Tamam. Onları da yapacağız zaten ileride. Bu arada bölümlere daha bakmadık. Ha, diğer şey de bu. Ha, demek ki. Ha, oraya şey giriyor demek ki. Buradan nereye çıkabiliyoruz? Yumurta.
Allah Allah. Şimdi dondurma kitchen yazıyor zaten. Dondurmada yumurtanın ne alakası var? Yani onu anlamadım ben ama. Bak çık şuradan, çık çık bak. Anlayan birileri varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Biz anlayamadık. Tamam, bir karşıya geçelim. Nerede bizimki? Ha, buradaymış. Ne düşünüyorsun? <laughs> Masanın üstüne çıktı. Yani ne düşünüyorsun? Evet. Şöyle. Yani üç oyundur fabrikadayız. <laughs> Artık şu fabrikadan bir çıkalım. Lütfen yani. Ya burası açıldı. Burası açıldı. Şu odanın bir gizemi çözülemedi arkadaşlar. Yani girilmiyor buraya. Ya bu kapı kaçıyor bak. Dur o zaman buradan gidelim. Neyse, şuraya gidelim, dur bir dakika. Burada mini rodlar çalışıyor. Rod her yere kafasını koymuş. <laughs> Burada kapı da vardı. Motoru. Gap. Neyi anlamadım? Hmm, sanırım buraya bir şey girebilir diyor. Herhalde burayı açmamız gerekiyor. Bu kapağı açabiliriz. Nasıl açacağız? Bu önemli. <laughs> Bakın bütün ventler açık burada. Burası neden açık? Bu arada buradaki şey de açık. Ee, burada duvar vardı. Ben çok iyi hatırlıyorum. Burada o kilitli dolap buradaydı. K yazan. Dolabı. Heh. Geldik mi? Evet arkadaşlar, işte aşçının demin gösterdiğim yer işte burası arkadaşlar. Şuranın üstü mutfak. Evet, bir Rod'un yanına gidelim, gidebiliriz.
C. Rod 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 rod. Mini rod. Dondurmacı rod. Bu kapıyı ben açmadım. <laughs> Demek ki mini rod açtı. Bakalım ne yapıyor. Kesin araba tamir ediyordur o. Arkadaş üç bölümdür araba tamir ediyordu. Ha, tamir etmiyormuş. Bakın. Ha, malzeme alıyor. Bakın lan. Rotçuk. Ya da nasıl? Bug'a girdi. Arkadaş bug'a girdi. <laughs> Bu neymiş? Toolbox. Alet kutusu. Yok bu evi. Bize şey verdi. Ee, E gibi bir şey. Bu şimdi bir şey yapmayacağız. Şöyle bakalım. Şu arabayı tamir ediyorum ben ona bak. Bu kapı da açılmıyor. Yalnız Rod satış da yapmıyor. Ve bu kapı nerede? Bir dakika lan. Hakikaten ha. Bir dakika. Bu araba buraya nasıl giriyor? Garaj kapısı yok. Şurası mı diyeceğim, yok. E buradan da sığmayacağına göre. <laughs> Araba. Rod'cum neredesin? Mini rod yok. Büyük rod. Şunu da tam gelir o zaman. Rod. Nereye gittin ya? Uf. Rod. Neredesin lan? Yanına gidelim. Dur, buradan gitti o kesin. Rod gördünüz mü? Buranın sahibi. <laughs> Aa, bakın burada bir padlock anahtarı. Ne, Mike mı? Bir dakika.
Mike bir şey yapacak ki biz buraya açacağız herhalde, öyle yazıyor. Bu, bu kapıyla gitti. Demek ki geri geldi zaten. Öyle yazıyor. Yani Mike yazıyor. Bunu da yapacağız arkadaşlar. Şey yok, rot yok. Gelmemiş ki. Muhtemelen mutfak tarafına gitti o. Oraya da gidebiliyor. Ot gitmiş. Arkadaşlar ben bir saniye geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Ne haber lan? Yeni rot. Buralarda bir şey mi var acaba? Buralara da bakmadık hiç. Aynı zaten bunlar ofis şey olduğu için yok. Buralar daha çok göstermek amaçlı yapmışlar. Çalışmıyor. Yok, buralarda bir şey yok. Tamam o zaman. Burada bir şey yok. Bu ne? Bant. Hmm. Rod gelmemiş hala. Demek ki mutfağa gitti arkadaşlar bu. Ne kadar güzel yapmış. Yok. O zaman biz de mutfağa gidelim. Bu bölümü göremedik rodumuzu. Ya da bitirelim ya da. Yavaş yavaş. Her yeri gösterdim diye düşünüyorum ama göstermediğim yerler varsa bir dahaki bölümde gösteririz artık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Ice Cream altı çıktı ve ilk incelememiz böyleydi. Güzel. Bunun yedisi sekizi mutlaka çıkacaktır. Ben yediyi bekliyorum yani. Çünkü bir arkadaş daha olması lazım. Bizden hariç üç arkadaş daha mı var ne var herhalde. Bilmiyorum, bakacağız. Eğer daha fazla bu videolarda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.